Açın! Mesafe açın! Hadi Ayaz, hadi Ayaz, hadi Ayaz. Mesafe, mesafe, gerilin, gerilin. İyice gerilin. Kerem bas. Hadi geliyor. Bakın, bakın baştakiler uzun açsın, diğerleri açılıyor. Hadi.
Evet, zekice bir çözüm. Evet.
Bana gelin. Beşte
Devam, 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 devam.
Arabası gelirse ceza.
Haydi aya.
El arabası gelirse ne yapacağız?
Haydi Poyraz.
Bayağı aç.
Evet. Aa, devam, devam, devam. Seri, seri, seri. Çık. Evet, burası vuruşa geçti. Haydi. Aa. Bravo. Evet arkadaşlar.
Attık hocam.
Evet, arkadaşlarınızı tebrik edebilirsiniz. Buyurun. Evet, şimdi cezaları ne?
İdris.
Sen belirle.
Emir.
Evet arkadaşlar, şimdi kazanan takım gelsin bir şınav şey ceza belirlesin ya.
Gelin. Ceza
Evet arkadaşlar.
Hocam herkes beş yüz beş yüz koysun, var sistemi yapalım.
yirmi tane şınav. yirmi tane şınav. Demir. Haydi Demir.
Neden kaybettiniz sence? Duygularını alalım.
Evet. Kerem, niye kaybettiniz?
Ben de biliyorum.
<laughs> Ah, haydi Orhan.
Hocamın yüzünden kaybettim.
Kimin?
Hocamın yüzünden kaybettim.
Benim yüzümden mi aşk olsun?
Hocam ben yirmi bir yaptım.
Evet, yirmi bir yapan var. Evet.
Hocam Mustafa vazgeçmiyor.
Evet, su içebilirsiniz arkadaşlar, su için.
Hocam herkes beş yüz T L koysun buraya, var sistemi yapalım lütfen.
Ya ama ben kıyamam Yiğit sana.
Hocam
Evet Ertuğrul, kazandınız, ne hissediyorsun?
çok iyi.
Çok mu iyi? Mustafa, sen ne hissediyorsun?
Çok iyi.
Çok iyi. Başka?
Çok iyiydi hocam. Hocam ben saymam, bir kere de bizden olur.
Başka? Ya ama olmaz ki ama ya.
Ya olur ama ya.
Haydi Orhan Bey. Siz mi kazandınız, kaybettiniz mi?
Evet.
Orhan bak, bana çok üzüldün.
Kesin ben anladım.
<laughs> Evet haydi bakalım, geç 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 geç. Demir kazandın, neler düşünüyorsun Demir? Neler düşünüyorsun Demir?
Senin yüzünden kaybettim.
Benim yüzümden. <laughs> Arkadaşlar aşk olsun ya.
Hocam.
Ben çok adil bir insanım. Haydi. Evet gel.